Direğimiz sağlam görünüyor. <laughs> Sağlam gibi gibi. Yani. Eh. <laughs> Şamzi thank you. Teşekkür ederim. Yani. Sayılır. Tüh. Bak benim şey e, benim unutulmuş ya. Benim akılsızlık da bendeki. Ya ben onu nasıl unuturum kardeşim ya? Ya of. Magnezyumu unutmuşum. Ya ben nasıl unuttum onu ya? Abi ya. Bugün kursa giderken unutmuşum orada. Ben biliyorum bir şeyi unuttum yani. Unuttum. Bak bunu unutmuşum. Sabahtandır düşünüyorum, bu yok. Of. Of yani. Gerçekten of. Arkadaşlar geçeceğiz. Evet. E, bugün bir de şey hoca dedi ki e, sağlamlaştırmak istiyorsan dedi direğini. Üstten dedi onu vidalattır ve alttaki e, şeyi alttaki şu anahtarla döneceğin zaman dedi ki şeyde e, bir dakika. Ha, vidayı gevşet dedi. Sen vidayı dedi sıktığın için dedi zaten dönüş yapılmıyor. Ondan dolayı vidayı arkadaşlar şey yapacağım, gevşeteceğim. Anladınız mı? Gevşettikten sonra aynı şekilde şey yapabiliriz. Alyanso. Tamam işte bu bunun dönmesini sağlıyor. Bir tane vida var en altta. Bak şuradaki. Bak şu. Şurada bir vida var. Neyse şuraya bir... Arkadaşlar bir şey fark etmediniz mi? Evde bir şeyler değişti. Şuraya bir makine vurmam lazım. Kimse bunu... Hayır prenses. Arkadaşlar kimse fark etmedi mi? Bir, evde bir değişiklik var. Ne? Evdeki değişiklik ne sizce? Fark edebildiniz mi?
Arkadaşlar evde bir değişiklik var. Bakalım kimler bunu fark edecek. Bir dakika, ben şu vidayı bir vidayı da sökt, söktüreyim arkadaşlar. Biraz bir gevşetelim. Evdeki değişiklik ne sizce? Yani direği hallettik de arkadaşlar. Son bir şey son bir şey deneyeceğiz de. Bugün dans kursundaki hoca söyledi yani böyle yapmam gerektiğini. Bir onun dediğini de deneyeceğim. Bugün zaten dersimiz vardı ve magnezyumu da orada unutmuşum. Ben biliyorum bugün bir bir şeyi unuttum yani. Bugün tahmin etmiştim bir şeyleri unuttuğumu. Demek ki magnezyumu unutmuşum. Sabahtandır aklımda unuttum unuttum diye. En son bulduk neyi unuttuğumuzu arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Şimdi diğer uygulamaya geçeceğiz. Hayır, avize değil arkadaşlar, yanlış. Abi demek ki o kadar yayın açtım burada. O kadar yani burada yayın yaptık beraber. Aklınız yani sizin başka yerlerde. Gerçekten. Evdeki bir değişikliği, kocaman bir değişiklik yapıldı. Kocaman yani böyle kocaman bir değişiklik. Hiç mi fark etmediniz? <laughs> Doğru, evet. Boya arkadaşlar. Tabii ki de duvarı boyadık. Duvarı boyadığımız için farklı görünebiliyor. Artık evimiz bu renk olacak. Duvarlarımızın hepsi artık şu yeşil mi? Hangi renk bilmiyorum da ismini. Bu renk olacak artık. Direğim nasıl peki? Direğim nasıl duruyor? Arkadaşlar direğim nasıl? Hı? Direğim nasıl duruyor? <laughs> Evin ortasında nasıl bir